Arkadaşlar ben bir şey yapamıyorum gerçekten bak. Şu benim hesabım, tamam mı? Şöyle göstereyim. Benim hesabım bu. 13 aboneyim. Bak videolarına göstereyim. 10 video var. Bununla birlikte 11 olacak. Şimdi şu kızın şeyine bakalım. Gel.
Сумма в карманах у нас.
10, 11 videoyla 13 abone. Bak 15 abone 3 videoyla. Gördünüz tamam mı? Allah'ım. Ondan sonra bekle.
Сумма в карманах у нас немала. Малая смотрит всю ночь на меня.
Yorumlar, aboneler için teşekkürler. Girelim. Bak bu 9 görüntüleme. 36 abone bak. 36 abone bir video. Lan ben bir şey yapamıyorum ya. Lan oğlum.
Сумма в карманах у нас немала.
Kızın yaptığı tek şey bak şu.
Малая смотрит всю ночь на меня.
Bu videoyu atmak.
Сумма в карманах у нас немала.
Lan videoya bak.
Малая смотрит всю ночь на меня.
Görüntülemeye bak.
Два виски с колой, детка моя. Из клуба ночью на машине тебя заберу.
Lan al. Vallahi ben delireceğim ya. 3 videosu var.
Сумма в карманах.
Bak. Görüntüleme yok diyor. Görüntüleme yok. Oğlum nasıl bir şey yok ya? Bak şu video bile güzel bir şey olmuş. Tamam mı? Bu en güzel videom. Yani en şey görüntüleme olan. Lan 15 görüntüleme. 51 görüntüleme. 18 27. Bekle bu şey. 11 11 8. Lan bu ne ya? Vallahi ağlayacağım. Gerçekten ağlayacağım. Biriniz abone olsun ya. Ha bak şimdi. Bu videoyu attı diye bu kadar abone kazanıyor. Ben 10 video, 11 video attığım için sadece bunu kazanıyorum. Ama bak yorumlarında hiçbir şey yok. Shorts'a girelim. En çok görüntülenen bu. 1700 var görüntüleme. 6 görüntüleme. Gördün değil mi?
У нас немала.
Bak şu videoyu sil. Bu videoyu gördü artık.
Малая смотрит всю ночь на меня.
Gör artık be ya.
Bir şeyler daha gördüm ben dün gece.
Oğlum bu şarkımın adı Hüznü Ecem. Bu çocuk
Abi şu ne ya bak. Destek olun biraz lütfen ya. Bak kötü abonelere bak. Bir video iki video bile kötü oluyor bak. Gerçekten alacağım. Şu videoyu çocuk gördü. Aferin sana dedi ya. Şu. Ben bu videolarla bir şey yapamayacağım. Gerçekten yapamayacağım. Hadi görüşürüz.